Antalya'da bin dokuz yüz kırklı yıllarda dönemin valisi Haşim İşcan'ın kente kazandırdığı Karaalioğlu Parkı son yıllarda adeta kaderine terk edilmiş durumda. Gerçek ismi İnönü Parkı olan Karaalioğlu Parkı'nın son hali görenleri üzüyor.
Antalya'nın simgelerinden Karaalioğlu Parkı şehrin en gözde yerlerinden birisi. Ancak tarihi park son dönemlerde bir hayli bakıma muhtaç durumda.
Bilhassa spor parkurlarını falan daha kırıklar var, dökükler var. Onların onarılmasını falan şahsen isterdim. Sonra Arnavut kaldırımları falan bazı taşları kalkmış. Efendim şurada şey çeşme, su çeşmesi falan var mesela. Bir hafta boyunca aktı orası. Yani su kıtlığının bu kadar, yani ayak izimizin bu kadar hunharlaştığı bir devirde o suyun akması benim zoruma gidiyor şahsen.
Parkı son dönemlerde kötü buluyorum çünkü insanlarımız burayı çok kötü kullanıyor. Ve şurayı da bir çeker misiniz? Bakın nasıl kötü yani, çok pis. Yani Türkiye'de yaşıyoruz ya, bizim ülkemiz cennet yani. Ama bizim için değil tabii, Almanlar için, Ruslar. Biraz bakılsa mükemmel ülke. Baksana da şu denize, maşallah yani. Çok güzel bir ülkemiz var. Havası da güzel biraz. Önceden annemle falan gelip burada rahat rahat dolaşıyordum. Şimdi biraz sıkıntı çıkabilir.
Kirli ama bu düzelebilir yani. Çok da bir sıkıntı yok yani. Kolay yani yapılabilir. Niye yapmadıkları belli değil. Yani bütçe yetmiyor desek yetebileceğini de düşünüyorum. Yani çok da bir pahalı bir bütçeye gerek olduğunu düşünmüyorum bu temizlik için ve güvenlik için.
Parkın bakımsız hali zaman zaman güvenlik sorunu da oluşturabiliyor.
Mesela bir, birkaç kız arkadaşım var, onlardan duyuyorum. Onlarla konuşurken mesela şurada bir bank var gördüğünüz gibi. O bankta kız oturuyor, elinde kahvesi var. Orada bekliyor, müzik falan dinliyor. Geliyor birkaç tane çocuk böyle peşine oturuyor. Onu rahatsız ediyor. Bence bu kötü.
Parkımız çocukluğumda hep geldiğim bir bölge bu park, e, Karaoğlan Parkı. Fakat şu aralar gelemiyorum çünkü keko e, gençler, ergen gençler dolmaya başladığı için çok rahatsız edilen bir ortam olmaya başladı. Yani bu ortamda rahat bir şekilde yürüyemiyorum, gezemiyorum arkadaşlarımla. Hep rahatsız ediliyorum. Yani daha iyi olabilir mi? Olabilir yani. Bakımla falan, güvenlik bak güvenlik e, açısından.
Parkın sembollerinden havuzda serinleyen kadın heykelinin son hali ise içler acısı.
Yani yapsınlar bir zahmet. O kadar şey döneminde, Covid döneminde o kadar hızlı reaksiyon veriyoruz falan dediler. Bir zahmet şey yapabilirler ya.